İlk harfi açalım. Oyun başladı. Bir harf daha açalım. Bir harf daha açalım. Fofeya. Üçüncü harfte açıldı. K harfi. Bir harf daha açalım. Aykan.
Evet.
Hemen tahminini almak durumundayım.
Bloknot.
Eğer bloknotsa büyük finaldesin, eğer değilse Seda ve Ufuk'la devam ediyoruz. Bloknot! Bloknot! Oyun devam ediyor. Bloknot değilmiş. Seda ya sen, Ufuk ya sen büyük finalde yarışacaksın. Bir harf daha açalım. Ufuk.
Söylüyorum.
Söyle.
Banknot.
Oyun bitti. Ya sen finaldesin ya sen. Banknot.